Sen kim olduğunu zannediyorsun? Kalk bir aynaya bak. Hayat zor demekten vaktini yakmışsın, hala diyorsun ki zaten yapamayacaktım. Sen o yanacağın dertlerle boşu boşuna zaman harcamayıp adam akıllı beni dinleseydin şu an seninle farklı seviyelerde konuşuyorduk. Bana saçma sapan bahanelerini söylemene gerek yok. Her ne olduysa sana oldu. Bundan sonra olacaklardan da sen sorumlusun. Bana sıkıcı ve gıybetçi hayatını anlatma. Her şeyi öylece armut piş ağzıma düş hikayesi gibi düşünüyorsan yanılıyorsun. Kendine kızman lazım. Sana diyorum ki güçlü olman lazım, dik durman lazım, kimsenin karşısında eğilmemen lazım dedim. Peki sen ne yaptın ha? Söyle. Beni iyi dinle. Şu ana kadar her ne olduysa oldu. Artık ayağa kalkman lazım. Senin hayallerin bir çöp tenekesinin yanındaki torba değil. Bunu bil. Ama eğer senin için bu kadar önemsiz ise boş ver. Bu dünyada hayalleri için canını verebilecek insanlar var. Sen kimsin ki?